Tren yay da mı alsam? <laughs> Ay da aldım lan. Kanserlik yapacağım. Lan.
Barcelona'ya bir şeyler olmuş. Bu Barcelona benim tanıdığım Barcelona değil.
Son anda
Dünyanın en büyük 5 kulübünden biri bunları yapmaz. Bir dünya büyüğü bunu yapmaz. Böyle büyüklük falan olmaz. Büyüklük bu değil.
Nerede bakayım bir. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Bedwars oynuyoruz. Evet arkadaşlar, son oyuncuda oynuyorum bu sefer. Yani bayağıdır son oyuncu girmiyorum. Bakalım nasıl oynayacağım bilmiyorum yani. Bayağıdır da zaten Bedwars oynamıyorum öyle. Evet. Bir adam gelmemiş ha. Yan taraf yok mu lan? Dur bir. Yeşil orası değil mi? Ha, yeşil yok. Şanslıyız ha aslında. Harbi şanslıyız. İyi güzel, direkt ortaya gideriz o zaman. Var ya aslında bu elde şu an çok kanserlik yapasım var nedense ama <laughs> bilmiyorum gerek var mı? Yani yok ya, yapmayayım. En fazla obsidyen çekerim. En fazla obsidyen çekerim. Herkes yanlarıyla uğraşsın. Ben de burada elmas alayım. <laughs> Hop. Tamam, 4 elmas oldu. Hemen bir tane keskinlik açayım. Keskinliği açalım. Ben şu ayarlarıma bakayım ya. Sanki bir değişik gibi geldi ha. Yok, tamam. <clears throat> Tamam, keskinliği açtık. Ve Discord'dan kim yazdı acaba? Bilmiyorum. Evet. Bir ortaya gidelim. Şu şey alalım. Zümrüt alalım. Ondan sonra da bir obsidyen çekelim. En iyisi öyle yapalım. Bu nasıl harita lan? Evet. Alalım bir. Bak millet orada kapışıyor. İyi çıkıyor bu arada ha. Harbi diyorum, iyi zümrüt çıkıyor. Birisi gelmeden hemen hepsini alayım da kullanayım. 12 zümrüt mis. Tamam. Şuradan da alalım, koruma açalım. Normalde ben tekli de öyle obsidyen falan çekmem bu arada.
Tamam. Millet görmesin de şöyle yapayım. Şimdi gidecek birisi sarı obsidyen oldu diye yazacak. Şimdi şöyle yapalım, şöyle yapalım. Şöyle, tamam. Bir de altın elma alalım. Lan. Hayda. Şey yaptık yanlışlıkla, dur. Şöyle yapacağız. Burada ne vardı acaba, hatırlamıyorum ki. Aa dur, altın elma alacaktım ben. Altın elmayı şöyle koy. Ben normal shift'e basarak alıyorum oradan. Shift'e basınca gidiyor. Yani keşke farenin orta tuşu falan olsaydı. Bu arada neden demir set çekmedin derseniz elmas set alacağım ben. Şuradan alayım biraz daha. Aha, biri geldi. Gel lan buraya. Bu arada adam set olmuş. Lan. Lan oyun donuyor. Lan oğlum, ne oldu lan? Gördünüz mü? Adamda mı lag var yoksa bende mi? Vuramadım adama. Yoksa ben mi oynamayı unuttum? Hayda. Neyse. Al şunları. Şöyle şöyle şöyle. Tamam. Bakayım bir. Lan. Zıplama tuşu basılı oldu. Aa, adamda ping var. Aha. Sen bir aşağı düşer misin? Güzel oldu. Bu turkuaz bana niye boş yere daldı ya? Şimdi iki tane düşmanım var. Birisi turkuaz, birisi mavi. Bakayım bir şu elemana. Tamam. Aslında var ya, milletin elmasını alabilirim ha. Öyle bir şey yapsam mı? Ya da şöyle yapayım. Ben şuradan turkuaza gideyim. Şöyle. Bu arada ben Bedwars oynamayı unutmuş olabilirim. Ya ben eskiden çok iyi oynardım Bedwars'ı. İttiren yayla adamı alırdım. Gel gel. Gel.
Uf. Son anda. Çabuk çabuk kıralım. Ama burası değil adamın base'i. Tamam. Ben gidip şuradan altın elma falan alayım. Bu ihtimalle ben şu anda kırılacağım var ya. Çok fena hissettim. Ateş topu. Tamam. Ben beklerim ki burada. Allah Allah. Beklerim ben burada. Ben beklerim burada vallahi. Dur ben böyle sandığa bakıyormuş gibi yapıyorum. Ha şurada şu anda adam. Ha adam beni kırmaya gidiyor galiba. Evet tamam ben okeyim. Allah.
Kara köpek seni.
O son anda vurdum. <laughs> O demirle son anda vurdum. İyi. Harbi demirle son anda vurdum, iyi oldu. Hassasiyet biraz arttırsam mı ya? Neredeydi hassasiyet ha? Şöyle bir tık. Aynen daha iyi oldu. Şuradaki elması alalım. Direkt şuradan. Ben o adamı keseyim. Sonra ben şu elmasları kullanayım. Aha. Yes düştü be. 17 elmas mı? Oha. 17 elmas. Yuh. Bas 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 bas. Koruma 4 oldum direkt. Allah eyvallah. <laughs> Adam şu an çıldırıyor. Alt F4 falan atmadı bu arada. Hop. Hop son anda ateş topunu attım. Düşer mi o? Düşmedi. Ya abi kim mesaj atıyor? Yeter ya.
Lan ben chest'i açma... Yok böyle bir şey. Ben chest'i açıyordum orada. Bu arada o turkuaz beni daha da öldüremez. Ama mavi acayip gelişti biliyor musun? Mavi al bana geliyor. Bruh. <laughs> Aha. Hop. Abi koruma 4'üm, ölmem ben. Aha elmas zırh da çekeceğim şimdi. Bir de görünmezlik alırım. Mük olur valla. <clears throat> Evet, hemen şuradan bir elmas zırh çekelim. Ve görünmezliği alalım. Birazcık altın elma alalım. Çok yavaş çıkıyor bu arada. Acayip yavaş çıkıyor. Baksana abi birer birer veriyor. Aha. Uf, kesiyordu lan. Yani hiç farkında olmadan geldi adam. Bu arada o mavi beni kıracak. O mavi beni kıracak aga. Allah belanı, Allah belanı.
Kara köpek seni.
Oh.
Kara köpek seni.
Tamam, bunun ateş topu bitti. Oha. Oha. Hadi son gücümle. Oh. Abi eğim alamıyorum. Harbi eğim alamıyorum ben ha. Oynamayı unutmuşum ben gerçekten. Bu kadar altın ne yapayım ben ya? Benim şu anda intihar etmem lazım. Hatta etsem yeridir ha. Dur intihar edeyim. Tamam. Bak tam atladığımda yatak kırılırsa valla çok kötü olur. İyi tamam. Kırılmadı yatağım. Zaten okey değil mi abi?
Tamam. Bunu al, bunu al, bunu al, bunu al. Görünmez al. Envanter düzeni. Dur. Bırak şunu. Ha. Tamam. Tamam. Mis. Şimdi adama gidelim. Adam obsidyen bu arada. %100 obsidyen. Elması alayım. Bir tuzak açayım. Bunu açtım. Bunu açtım. Tamam, bu kadar yeter. Hemen gidelim. Aha. Lan nasıl düşmedi o? Tamam, Ender Pearl'ü boşuna gitti. Öldü o yani. Adam Ender Pearl'ü şeydir, her şeyi alıyor. Yenemiyor. Dur ben şuraya koyacağım şunu. Obsidyen mi diye bakayım. Şöyle. Adam golem de koymuş bu arada. Hayda, obsidyen. <laughs> O zaman biz de zümrüt alacağız aga. Adam da obsidyen, ben de obsidyenim. Güzel maç olacak. Yani kaybetsem bile yani güzel maç olur. Tam adam yine aşağı düştü. Ben yine avantajlı kısımdayım. Hemen gidip zümrütlerle bir şeyler alayım. Neyi açayım? Fırını açıyorum. Fırın çok yavaş veriyor çünkü. Tamam. Elmas kazma, elmas balta. Görünmezliğim var. Zıplama hop. Bir tane daha görünmezlik. Hatta ittiren yay da mı alsam? <laughs> Haydi aldım lan. Kanserlik yapacağım. Eğer adam şu anda bu videoyu izliyorsa şu anda bana acayip sövecek yani. Süt de alacağım. Süt süt süt. Lan.
Barcelona'ya bir şeyler olmuş. Bu Barcelona benim tanıdığım Barcelona değil.
Anam.
Dünyanın en büyük 5 kulübünden biri bunları yapmaz. Bir dünya büyüğü bunu yapmaz. Böyle büyüklük falan olmaz. Büyüklük bu değil.
Nerede bakayım bir. Öl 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 öl. Öl öl öl. Abi kanserlik yapıyor bak. Ne yapacağım ben biliyorum. Öl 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 öl. Öl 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 öl. Hop. Hadi. Yeter, bu da koruma 4. Turuncu. Aa, turuncu da varmış lan. Daha yeni fark ediyorum ha bu arada. <laughs> Turuncu da varmış. Tamam. Öbür görünmezliğimi de alayım. Adamın zümrütlerini atayım. Süt almayı unuttuk. Evet. Neyse bir şey olmaz. Görünmezliği şurada içeceğim. Hayda. Hadi. Hadi kes. Butterfly yapayım bari. Abi kaç tane tuzak koydu bu? Hadi. Dur. Şöyle birazcık oklayacağım. Tamam, şimdi adam akıllı dalalım. Adam çünkü çok güçlü. Tamam. Ok aldığım için özür dilerim. Adam bana sövüyor ya. Çok fena küfür yediğimi biliyorum.
Acele bu arada acayip işe yaradı. Turuncu ne alemde acaba? Lan dur. Tuş takıldı. Ha. Yanlışlıkla şey bastım da. Shift tab'a basınca benim video çekme programı açılıyor. Oha! <laughs> Hadi bakalım. Şöyle birazcık ateş topu atalım. Adam sadece kille kaplamış. Bu ne iş? Okla öldürmeye çalışacağım. Okla öldüreceğim. Tamam, GG. <laughs> Evet. Video kaç dakika oldu? Bakmam lazım da nasıl bakacağım? Neydi al? Böyle miydi? Ha, 19 dakika olmuş, iyi. Evet arkadaşlar. O zaman bir bu videonun da sonuna geldim. Vallahi çok güzel bir Bedwars eli oldu. Evet. Bu videonun da artık sonuna gelelim. Bir sonraki videomuzda hoşça kalın. Bay bay.